Yani geçmişte aslında Erdoğan'ın kendisinin bile yaşamadığı şeyi şu an topluma yaşatıyor. Rekabetçi otoriterlik dedi e, Sezin Hanım. Yani bu e, neo-sultanizm de diyebiliriz buna. Rekabetçi otoriterliğin yanında. Sultanizmi Mustafa Kemal Atatürk bitirdi. Neo-sultanizmi de biz bitireceğiz. Bu tepki zaten bu neo-sultanizmedir. Yani ülkenin yeni sultanı olmak istiyor Tayyip Erdoğan. Artık gözünü karartmış. Hiçbir şeyden çekincesi yok. Dolayısıyla halk eğer bu tepkiyi, bu reaksiyonu vermezse e, bir varoluş mücadelesi. Ben böyle görüyorum. Bugün gençlerin verdiği de varoluş mücadelesi. Mansur Başkan'ın o gençlerin anayasal hakkı, hakkına sahip çıkan tavrı da bu varoluş mücadelesinin sonucu. Tüm ülke, tüm muhalifler, tüm demokratlar, evrensel değerler üzerinde birleşen demokrasi hukukun üstünlüğü biz bir birlikte mücadele etmek zorundayız.